Bir türkü geliyor uzaklardan. Bir garip, bir acımsı, bir buruk, kekremsi. Kapadım gözlerimi, seni düşünüyorum. Daha da, daha da, daha da yaklaştı ses. Daha bir büyüdü. Cihan Türkiye kesti tüm. Türkü renk renk. Türkü ışık ışık. Türkü yanık. Alemi de karacı olan alemi, ak beyaz üstüne çekmiş kalemi. Yeni gelmiş nazlı yarın selamı. Alıp dertli olmadan almam neyleyim. Selamını aldım, dertli olmadım, umutluyum. Aziz dostum, ne kadar teşekkür etsem azdır mektubuna. Beni nasıl sevindirdiğini bilemezsin bu kadar zaman sonra. Yeniden kavuşmak sana satırlarda da olsa, yeniden bir araya gelmek, konuşabilmek rüzgarların diliyle az şey midir ya? Diyorsun ki napalme karşı savaşıyor halkım. Diyorsun ki savaşıyor bambu kamışlarla zulme karşı. Anlarım çaresizliğin acısını. İmkansızlık ne demektir bilirim. Yalnız anlamadığım karamsarlığın. Elbette savaşacaksın. Öleceksin elbette. Ama seni üzen kendi ölümün değil. Kendi yok oluşun. Halkın adına ağlıyorsun. Onlar için karamsarlığın.
<sighs> Olmamalı ama. Ölmeyi öğrenmeli insan. Yaşamak için öldürmeyi de. Girebilmeli uğraşa hayatla. O zamanlar dünyada yoktum. Ben görmedim. Ilık toprağı yarmamıştım henüz. Yurduma düşman girdiğinde sallanmamışım bir defa bile rüzgarın beşiğinde. Kısacası ben görmedim. O zamanlar yoktum dünyada. Benim halkım da yedi düvele karşı çapayla, kazma, kürekle, sopayla savaştı yedi düvele karşı benim halkım da. Hah, özgürlük pahalıdır dostum. Özgürlük onu kazananlarındır. Verilmesini beklemeyip alabilenlerindir. Ve alabilmek için özgürlüğü ölebilenlerindir. Halkındır yani, halkımındır. Özgürlük sizindir, bizimdir. Özgürlük hepimizindir. Bahçıvandan bahset bana diyorsun, bahsetmeyeceğim. Anlayacağım, burada keseceğim. Karma karışık kafam. Daha fazla yazmayacağım. Kusura bakma. Derdin derdimdir. Gene yaz uzun uzadıya. Gözlerim yolda, kalbim seninledir. Şahin Ağan.